Evet, e, Sayın İslahiye Haber yirmi yedi izleyicileri, e, web tanıtım e, projemiz kapsamında e, şimdi bir esnaf kardeşimizin dükkanındayız. E, geçen geldik e, ve çok ilginç bir tasarımla karşı karşıya e, kaldık. Bu tasarımı sizlerle e, paylaşmak istedim. E, bu tasarımımıza bakalım. Buyurun.
Evet, ben çok
Evet, işte olay burada. Gördüğünüz gibi mobilyaların hiçbiri yani e, bana bunun kadar enteresan gelmedi. Tabii ki birbirinden güzel mobilyalar var. Seçeceğiniz, beğeneceğiniz, alacağınız. Ama bu ufak aksesuar e, çok dikkatimizi çekti. Modern tasarım bir aksesuar. Evet, buna dipsiz kuyu diyorlar. E, gördüğünüz gibi e, sanki dibi yokmuş gibi bir e, şey, izlenim, illüstrasyon oluşturulmuş. Çok enteresan, otantik bir sehpa bu. Evet, dipsiz kuyu ismi. Çok ilginç e, ve e, camı da bayağı sağlam. Yani e, böyle kırılıp e, kırılacak bir cam değil. E, içeriye e, ışıklandırma yapılmış e, ve merdiven atılmış. Bir kuyu, tam bir kuyu e, profili oluşturulmuş böyle. Böyle e, enteresan, modern bir e, tasarım, e, mobilya tasarımı yapılmış. Bir sehpa bu. Dipsiz kuyu. Evet, ismi Dipsiz Kuyu. E, bu e, esnaf kardeşimizin mağazasında bunu gördüm. Ve siz İslahiye Haber yirmi yedi e, okurlarıyla, izleyicileriyle bunu paylaşmak istedim. E, web tanıtımları e, sürecimiz, projemiz devam edecek. E, size gördüğümüz e, ilginç ayrıntıları, detayları, e, faaliyetleri buradan e, sizlerin beğenisine sunacağız. Teşekkür ediyorum.